Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, sizden ricam. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Bütün dilekleriniz gerçek olsun. Dileğinizi tutun, sizden ricam. Açıyorum güzel insanlar. Herkese de hayırlı bayramlar diliyorum dostlarım. Benim büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Bütün dilekleriniz gerçek olsun. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Bayramlar diliyorum ve başlıyorum. Evet. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Haziran ayı iki bin yirmi dört yılındayız arkadaşlar. Umarım bütün aylar, yıllar sizin için çok güzel geçer. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, kendi video tişörtümü de giyemedim. Yıkandığı için e, ıslak kaldı. Onu söyleyeyim size. Onu yıkadım. O yüzden <clears throat> kurumadığı için giyemedim. Böyle ara ara böyle şeyler olabiliyor. <clears throat> Şöyle söyleyeyim size. Arkanızda, kafanızın arkasında sizin çok büyük bir taş var. Bir engel var sizin aşkla alakalı. Siz arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu engeli kaldırıyorsunuz. Aşkla alakalı dediğim gibi büyük bir engel var, büyük bir sıkıntı var. Sevgilinizle, nişanlınızla, eşinizle olur. Ayrıldığınız kişi olabilir. Bu engeli, yani bu taşı ortadan kırıp atacaksınız. Yani bu taştan siz tamamen kurtulup ve e, tamamen de rahatlayacaksınız arkadaşlar. Yani bu taştan kurtulmak size muhteşem olarak iyi gelecek. Öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar kara kara gözyaşları var sizin. Böyle kara kara düşünüyorsunuz, kara kara gözyaşlarınız var. Ama siz bunları göndereceksiniz. Yani hepsini bir bir teker teker göndereceksiniz arkadaşlar. Çok fazla gözyaşlarınız var. Onu düşün, bunu düşün, şöyle mi yapacağım, böyle mi yapacağım. Çok fazla sıkıntılar birikmiş birikmiş. Ama siz bunları hepsini göndereceksiniz. Siz hiç merak etmeyin dostlarım. Çok sabırlısınız. O kadar çok, o kadar çok sabır sabır çekiyorsunuz ki arkadaşlar. Allah bu sabrınızın karşılığını, mükafatını size fazla fazla adım adım inşallah verecek arkadaşlar. Bunların karşılığını, mükafatını fazla fazla alacaksınız dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, burada çok iri bir fare var. yedi ve sekiz rakamı var farenin içinde de. Yani Haziran'dayız, bakın Temmuz ya da Ağustos ayı gibi sizin gizli bir düşmanınız var. Onu yakalıyorsunuz ve gözünüzle de görüyorsunuz. Ya Temmuz ayında ya Ağustos ayında onu yakalıyorsunuz. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, e, sevgiliniz, nişanlınız ya da eşinizle bir problem var mı aranızda? Maddi mi, manevi mi, kıskançlık mı, güvensizlik mi, başka şeyler mi? Bunları siz bir bir göndereceksiniz. Yani ne sıkıntınız, ne stresiniz varsa hepsini gönderiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. <laughs> Maskeli bir bayan ve bir erkek var. Tam da dibinizde. Size geliyorlar, maske takıyorlar. Sizden çıkıyorlar, maskeyi çıkarıyorlar. Ama bunlar bayağı sıkıntılı tipler. Onu söyleyeyim. Yani kim beni kandırıyorsa onları bir bir yakalayacağım diyorsunuz ve yakalayacaksınız. Bunlar meğerse sizi gerçekten oyun oynamaya çalışıyorlar. Ve bunları dediğim gibi yakalıyorsunuz. Burada arkadaşlar künye çıkmış. Birine mi alacaksınız, biri mi sizi alacak, kendinize mi alacaksınız? Böyle ince, narin bir künye var. Ama çok yakışacak size. Yani çok güzel künye çıkmış ve çok da yakışıyor size. Sizi böyle sarıp sarmalayacak biri var arkadaşlar. Sizi böyle sarıp sarmalıyor. Moralinizi düzeltiyor, keyfinizi kaçıranları toparlıyor. <clears throat> Yani hayatınızı düzene e, sokacak kişiler. Onu söyleyeyim. Bayağı bir rahatlayıp ve hafifleyeceksiniz arkadaşlar. Hayatınızı bayağı bir e, düzene e, sokacak bu kişiler yani. Onu diyeyim size. Burada iki tane güvercin var. Biri işte konuyor size. Diğeri aşkta konuyor. İki tane sürprizli bir şekilde güvercin çıkmış burada dostlarım. Arkadaşlar siz kendi durumunuzu çok güzel bir şekilde toparlıyorsunuz. İşte toparlıyorsunuz, aşkta toparlıyorsunuz. Yani kendinizi öyle güzel bir şekilde toparlayacaksınız ki ve çok da rahat edeceksiniz. İşinize rahat edeceksiniz, aşkınızda rahat edeceksiniz ama kendinizi hem iyi hem de çok çok güzel bir şekilde rahat edeceksiniz arkadaşlar. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım.
Sizi düşünen biri var ama kimseye belli etmiyor. Artık belli etmek isteyecek ama. Yani artık saklamak, gizlemek istemiyorum. İşte konuşmak istiyorum, söylemek istiyorum. Çünkü saklarsam, gizlersem bu böyle olmayacak, bu böyle yürümeyecek diyor. Ve bu kişi size artık açılması lazım. Yani bir şeylerin daha iyi düzene girmesi için açıklaması lazım. Kabul eder etmezseniz tabii size kalmış. Ama böyle açıklayacak, kendi yoluna bakacak. Olumlu ya da olumsuz kendi yoluna bakacak bu kişi arkadaşlar, öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, uzun zamandır görmediğiniz bir akrabanız, kuzeniniz, bir halanız, teyzeniz, birileri var mı? Onlarla görüşeceksiniz siz yakın bir zamanda. Yani bayağıdır görüşmemişsiniz ve onlarla siz yakın bir zamanda görüşüyorsunuz ve bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız. <clears throat> Burada arkadaşlar siz kendinize bir zaman ayıracaksınız. Kendinize e, bir türlü böyle bir zaman ayıramamışsınız. Yok şöyleydi, yok böyleydi. Yani bir türlü zaman ayıramadım kendime diyorsunuz. Ama ayıracaksınız. Yani kendinize yakın bir zamanda zaman ayırıyorsunuz ve çok güzel bir zaman ayırıyorsunuz hem de. Burada bir adam <clears throat> elini kolunu açmış, sürekli böyle size dua ediyor. Böyle içten, kalben, yürekten size o kadar çok dua ediyor ki arkadaşlar. Bu kişinin <clears throat> duası da inşallah gerçek olacak. Yani bu kişinin duası yakın bir zamanda da gerçek oluyor. Sizi seviyor, sayıyor, değer veriyor. Sürprizli bir şekilde duası gerçek olacak ve duası da sizsiniz. Anlaşamadığınız birkaç kişi var. Onlarla siz böyle anlaşmaya başlayacaksınız. Yani anlaşamamış, anlaşamamışsınız. Onlarla siz yakın bir zamanda anlaşmaya başlayıp bayağı böyle bir de <clears throat> aranızı düzeltip böyle bir rahatlayacaksınız arkadaşlar. Size çok güzel bir hediye geliyor. Yani bu hediyeye e, bayağı bir sevineceksiniz. <clears throat> Sürprizli bir hediye geliyor. Bayağı rahatlayacaksınız ve hafifleyeceksiniz arkadaşlar. Size çok özel güzel bir hediye geliyor yani, onu diyeyim size. Sallantıda olan bir işiniz var mı? Bunu toparlıyorsunuz. <clears throat> Bu işiniz bayağı böyle bir sallantıda çıkmış. Yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Ne olur, nasıl biter? <clears throat> Ama bu sallantıda olan işinizi yakın bir zamanda yapıyorsunuz ve gerçekleştiriyorsunuz dostlarım.
Kafanız biriyle alakalı şu an çok karışık. Diyorsunuz konuşsam mı, konuşmasam mı, arasam mı, onu mu beklesem. Yani birinin aramasını bekliyorsunuz yani bir şeyleri toparlamak için. Sevgiliniz, nişanlınız, eşinizle böyle biraz aranız bozuk mu? Ee, bunu toparlayacaksınız ama bunu düzelteceksiniz. Siz, sizin ilişkinize çok karışanlar var, müdahale edenler var. Bunlara izin vermeyin arkadaşlar. Bunlara izin verirseniz gerçekten bunlar sürekli böyle bir karışırlar. Moralinizi bozarlar, keyfinizi kaçırırlar. Sizin de bu sefer keyfiniz kaçmış olur. Bunlara taviz izin vermeyin. Şöyle söyleyeyim. Her an siz büyük bir teklif gelebilir size. Bu büyük iş teklifi ya da evlenme teklifi ben. Yani net söyleyeyim size. İkisinden biri gelebilir, ikisi de gelebilir. Ama çok muhteşem bir şekilde gelebilir yani öyle diyeyim size. otuz yaşın üzerinde burada bir bayanla çok tartışacaksınız siz. O size bir şeyler diyeceksin, o bir şeyler diyeceksiniz. Yani otuz yaşın üzerinde burada bir bayan var. Bu bayanla siz çok tartışacaksınız, hem de yakın bir zamanda tartışacaksınız. <clears throat> Elinize gücünüzü alıyorsunuz. Hem maddi hem manevi bir şekilde siz elinize gücünüzü yakın bir zamanda alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bayağı bir de rahatlayacaksınız. Yani iyi ki ben bu gücü elime aldım. Keyfim yerine geldi, hafifledim, kendimi kuş gibi hissettim diyeceksiniz. Burada arkadaşlar düğüm var. Hayatınızda bir düğüm var. İşte mi var, aşkta mı var, parada mı var? Siz bu düğümü çözeceksiniz. Yani bu düğüm büyük bir düğüm. Yani bunu çözmem lazım ilerlemem için diyorsunuz. Bu düğümü çözeceksiniz ve yakın bir zamanda da ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Bazı ağrılarınız, böyle bazı sızılarınız var arkadaşlar. Siz bunları hayatınızdan gönderiyorsunuz. Yani bu ağrıları da gönderiyorsunuz. Bazı sızılarınızı da gönderiyorsunuz böyle. Yavaştan yavaştan kendinize doğru geleceksiniz. Böyle yer yerinden oynayacak bir dedikodu atılacak ortaya. Böyle bir şok olacaksınız. Ama gözümle de görmedim ki yani inanayım diyeceksiniz ama yine de e, şok olacaksınız ama onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle sallayalım.
Sizin arkadaşlar büyük bir niyetiniz, büyük bir dileğiniz, büyük bir isteğiniz var. Onu gerçekleştireceksiniz. Yani bu dileğiniz, bu isteğiniz de bakın burada. Bunun devamı da var. Devamı da gelecek. Bakın bu da tabağınızın içi şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar <clears throat> kalbinizde böyle topaç gibi oluşmuş büyük bir dert var. Ve büyük bir de sıkıntı var. Siz bu dertten, bu sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. Böyle topaç gibi oluşmuş, öyle diyeyim. Bundan tamamen kurtuluyorsunuz ve rahatlıyorsunuz arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Yıldızınızı düşürenler var. Bunlar bir bir gidiyor hayatınızdan. Sizi o kadar çok yıldızınızı düşürmüşler ki gidiyorlar. Bu kalbinizdeki topaç gibi sıkıntı da gidecek arkadaşlar. Burada böyle ilmek ilmek işlediğiniz bir iş var. Bunu siz gerçekleştireceksiniz. Böyle ilmek ilmek işliyorsunuz, yapıyorsunuz. Bunu gerçekleştireceksiniz ve bu hayatta böyle daha da ilerleyecek. Yani bir iş başlatabilirsiniz ve bunun devamı da gelebilir. Bir fikir. Yani bir fikir yapacaksınız. O iş tutabilir arkadaşlar. Bilemezsiniz. O yüzden gerçekten böyle dikkatli, temkinli, güzel iş fikirleri üreteceksiniz siz. Burada özgür olmayan bir adam var. Siz ona yardım ediyorsunuz. Yani bu adam hiçbir şekilde özgür değil. Morali bozuk, keyfi kaçık. Yani bir türlü böyle kendini de e, toparlayamıyor. Öyle söyleyeyim. Siz bu adama yardım edeceksiniz arkadaşlar. Yani özgürlüğünü dışarı vuracaksınız. İçinde çıkaramıyor. Ama sizin sayenizde dışarı vuracak bu kişi özgürlüğünü. Onu söyleyeyim size. Bu da sahte gülüşler yapan biri var. Bunu siz yakın bir zamanda yakalıyorsunuz. Bu kişi böyle sahte gülüşler yapıyor, moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Bu kişiden siz tamamen e, kurtulacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Siz büyük bir şey imza atıyorsunuz, alıyorsunuz. Yani böyle almak istediğiniz bazı e, şeyler var. Onları alıyorsunuz ve büyük bir şey de e, imza atıyorsunuz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Kafanızın karışıklığı gidiyor. <coughs> Yani sizin kafanız o kadar çok karışık, o kadar çok karışık ki bir şeyleri böyle düzene e, sokmak istiyorum ama bir türlü yapamıyorum diyorsunuz. Yani bunları düzene sokacaksınız böyle yavaştan yavaştan, adım adım da inşallah yapacaksınız dostlarım.
Çok e, sıkıntılı bir dönemdesiniz şu anda siz. Sizi böyle kasıp kavuran bir sıkıntı var. Bir dönemdesiniz. Bu dönemi siz atlatıyorsunuz arkadaşlar. Kasıp kavuruyor, moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Ama siz bunu e, atlatacaksınız. Yani onu söyleyeyim size. altmış beş yaşın üzerinde burada bir bayan var. Sizin sürekli böyle iyiliğinizi istiyor. Size o kadar çok dua ediyor, iyiliğinizi istiyor. Moralinizi düzeltmeye çalışıyor, sizi toparlamaya çalışıyor. Burada çok güzel bir bayan var, onu söyleyeyim size. Peşinizden gelen iki kişi var. Sizinle konuşmak istiyorlar, siz reddediyorsunuz. Ama bu sefer reddetmeyeceksiniz. Gel, konuşalım, görüşelim, derdin ne, sıkıntın ne anlatacak ve derdine derman olacaksınız iki kişinin. Böyle ailecek sırtınızda çok fazla yükler var sizin arkadaşlar. Bu yüklerden bir bir teker teker kurtuluyorsunuz. Sırtınızda büyük büyük. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim derken bu yükten tamamen kurtulup ve rahatlıyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Bazı kişileri artık evinize almayacaksınız. Bunlar bana kötü enerji veriyor diyorsunuz. Bunları artık böyle evinize almayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada düşman olan kişi <clears throat> size karşı düşmanlığını bırakıyor. Yani diyor ben işte ona karşı düşmandım ama bir şeyler böyle bir oluyor. Bu kişi size karşı böyle düşmanlığını bırakacak yani. Öyle diyeyim size. Yeni bir döneme gidiyorsunuz arkadaşlar. İş ve kariyerle alakalı. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek çok güzel yeni bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Bir bel ağrısı, bacak ağrısı var mı arkadaşlar evde ya da sizde? Aman aman kendinize, sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.